Kapı çalışı o kadar sessizdi ki neredeyse duymadı. Bebek'teki daire devasa bir yerdi. 200 metrekare lüks, özel binanın en üst katında. Açık mermer zemin, tavandan yere panoramik pencereler kar örtülü İstanbul manzarasıyla, İtalyan tasarımcılardan mobilyalar, duvarlarda servet değerinde sanat eserleri. Her şey mükemmeldi. Her şey soğuktu. Kemal Yılmaz pencere önünde duruyordu. Elinde İskoç viskisi, taze karla kaplı şehre bakıyordu. 42 yaşındaydı. Türkiye'nin en büyük teknoloji şirketlerinden birinin CEO'suydu. Bir ömür boyu harcayamayacağı kadar parası vardı. Gücü, saygısı, hayranlığı vardı. Ve tamamen yalnızdı. Yılbaşı gecesi, 31 Aralık, tüm şehrin sıcak ışıklarla, aile yemekleriyle, çocuk kahkahalarıyla dolduğu gece. Her pencerenin sevgi ve aidiyet hikayesi anlattığı gece. Ve Kemal kendi penceresinde duruyordu. Tüm o pencerelere bakıyordu ve hiçbir şey hissetmiyordu. Sadece boşluk. Ve sonra kapı çalışını duydu. İlk başta hayal olduğunu düşündü. Kimse asla kapısını çalmazdı. Yılbaşı gecesinde değil, hiç değil. Aşağıdaki güvenlik sertti. Kapıcı her misafiri kontrol ederdi. Kimse öylece giremezdi. Ama çalış tekrarlandı. Daha sessiz, daha tereddütlü. Sanki diğer taraftaki kişi orada olup olmadığından emin değilmiş gibi. Kemal bardağı bıraktı, kapıya yürüdü, dürbünden baktı ve gördüğü şey göğsünde kalbini sıktı. Diğer tarafta bir kadın duruyordu. 30 yaşlarında, ince bir kış paltosuyla İstanbul kışı için çok küçük görünüyordu. Saçları dağınık bir at kuyruğunda toplanmıştı, yanakları soğuktan kızarmıştı, gözleri yorgunluk ve başka bir şeyle, çaresizlikle doluydu ve yanında küçük bir kız duruyordu. Belki 5, belki 6 yaşında, kürklü kırmızı kaputlu bir paltoda, ellerinde kırmızı kurdelayla bağlanmış küçük altın bir kutu tutuyordu. Kemal kapıyı açtı. Kadın başını kaldırdı ve gözlerinde 18 yıldır görmediği bir şey gördü. Geri dönen bir geçmiş gördü. Çünkü bu kadın yabancı değildi. Bu kadın bir zamanlar tanıdığı biriydi, bir zamanlar sevdiği biri. Tek kelime etmeden kaybolan ve onu asla cevap alamayacağı sorularla baş başa bırakan biri. Ve şimdi yılbaşı gecesinde kapısının önünde duruyordu, yanında bir çocukla. Ve Kemal'in hayatı hakkında bildiğini düşündüğü her şey parçalanmaya başladı. Kemal Yılmaz her zaman yalnız değildi. Hayatının dolu olduğu zamanlar vardı. Arkadaşları, ailesi, sevecek biri olduğunda.
Ama bu çok eskidendi, başka bir hayatta. Şimdi dünyası üç şeyden oluşuyordu. İş, para ve sessizlik. Şirketi Technovision, Türkiye'nin yapay zeka alanındaki liderlerinden biriydi. 500'den fazla çalışanı vardı. Avrupa'nın en büyük şirketleriyle sözleşmeleri vardı. Kemal onu sıfırdan inşa etmişti. Tek başına, kendi elleriyle, kendi fikirleriyle, kendi bitmeyen çalışma saatleriyle. İnsanlar ona hayranlık duyuyordu. Dahi olduğunu söylüyorlardı. Vizyoner olduğunu. Başkalarının sadece hayal ettiğini başardığını. Ama kimse ödediği bedeli görmüyordu. Kimse her yıl içinde büyüyen boşluğu görmüyordu. 5 yıldır Bebek'teki dairede yaşıyordu. Şirket ilk ciddi karları getirmeye başladığında satın almıştı. Başarının sembolüydü. Ama aynı zamanda hapishanesi olmuştu. Çünkü bu devasa, güzel yerde kendisinden başka kimse yoktu. Ses yoktu, kahkaha yoktu. Sadece mermer zeminde kendi ayak seslerinin yankısı vardı. Bu yılbaşı geçmişlerden farklı değildi. Asistanı geleneksel tebrik mesajı göndermişti. Birkaç iş arkadaşı nazik sesli mesajlar bırakmıştı. Annesi Ankara'dan aramıştı. Ama konuşma kısaydı, katıydı, her zaman olduğu gibi yıllar önce birbirlerini anlamayı bıraktıklarından beri. Kemal lüks bir restorandan yemek sipariş etmişti. Levrek, börülce salatası, baklava. Her şey zarif paketlenmiş, beyaz eldivenli kurye tarafından teslim edilmişti. Masada bıraktı, yemedi. İştahı yoktu. Bunun yerine pencere önünde durdu, viski içti, önünde uzanan karlı İstanbul'a baktı. Bebek sakindi. Diğer evlerde ışıklar yanıyordu, aileler masalarda toplanıyordu, çocuklar hediyeler açıyordu. Her yerde sıcaklık vardı ve Kemal sadece soğuğu hissediyordu. Nasıl olduğunu merak ediyordu. Her şeye sahip bir insanın nasıl bu kadar boş hissedebildiğini, her şeye sahip olabilecek bir insanın nasıl kimseye sahip olamadığını. Ve sonra kapı çalışını duydu. İlk başta tepki vermedi. Belki kapıcıydı, iptal etmeyi unuttuğu bir teslimatla. Ama hayır, kapıcı her zaman önce arardı. Çalış tekrarlandı. Tereddütlü, nazik. Kemal kapıya yürüdü, dürbünden baktı ve onları gördü. Kadını ve çocuğu. Kadın 30 yaşlarındaydı. İnce, uzun, dağınık bir at kuyruğunda uzun koyu saçları vardı. Bej renkte, ikinci el gibi görünen ince bir palto giyiyordu. Gözleri büyük, kahverengi, yorgun, umut ve korku karışımıyla kapıya bakıyordu.
Ve çocuk, 5 yaşlarında bir kız, yanında kırmızı paltoda duruyordu. Kırmızı kurdelayla küçük altın bir kutu tutuyordu. Uzun sarı saçları ve soğuğa rağmen heyecanla parlayan büyük mavi gözleri vardı. Kemal göğsünde garip bir sıkışma hissetti. Tanıdık bir şey, rahatsız edici bir şey. Kapıyı açtı, kadın başını kaldırdı ve gözleri buluştuğunda dünya durdu. Çünkü Kemal onu tanıyordu, bu gözleri tanıyordu, bu yüzü tanıyordu. Nasıl nefes aldığını, saçını alnından nasıl çektiğini, gülümsemesinin nasıl göründüğünü tanıyordu. Şimdi gülümsemese de. Bu Elif'ti, Elif Kaya, 18 yıl önce sevdiği kadın. Tek kelime etmeden kaybolan ve onu milyonlarca parçaya bölünmüş kalple bırakan kadın. Ve şimdi yılbaşı gecesinde kapısının önünde duruyordu bir çocukla. Ve Kemal bunun nimet mi lanet mi olduğunu bilmiyordu. Elif konuşmak için ağzını açtı. Ama yapamadan küçük kız yaklaştı, altın kutuyu uzattı ve tatlı sessiz bir sesle dedi: "Bu senin için baba. Annem senin benim babam olduğunu söyledi." Kemal eşikte durdu, kendisine baba diyen kıza baktı ve nefes alamıyordu. Tüm dünya kayboldu. Tüm mantık, tüm akılcılık, son 18 yılda inşa ettiği her şey kayboldu. Sadece kafasında titreşen tek bir soru kaldı. Bu doğru mu? Elif kızı durdurmak için elini kaldırdı ama çok geçti. Kelimeler zaten söylenmişti. Soğuk havada buz kristalleri gibi asılı kaldılar. Kemal bakışını kızdan Elif'e çevirdi. Sesi sonunda konuştuğunda soğuk, kontrollüydü. Duygularını derinde saklamayı öğrenmiş bir adamın sesi. Burada ne yaptığını sordu. Bunca yıldan sonra, yılbaşı gecesinde bir çocukla. Elif titredi, soğuktan değil, daha derin bir şeyden. Cesaretini toplayarak gözlerine baktı ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Gidecek yeri olmadığını, her şeyi denediğini. Ama şimdi yılbaşı gecesinde tüm dünya kapılarını kapatırken onu düşündü. Kemal çenesini sıktı. Göğsünde öfkenin yükseldiğini hissetti. 18 yıl. 18 yıl tek kelime olmadan, açıklama olmadan, hiçbir şey olmadan ve şimdi öylece beliriveriyor mu ve yardım mı bekliyor? Ama sonra kıza baktı, onun masum gözlerine, kutuyu tutma şekline, sanki dünyanın en değerli hazinesiymiş gibi. Ve içinde bir şey kırıldı, kapıdan çekildi, içeri girmelerini işaret etti. Başka bir dünyaya girer gibi daireye girdiler. Elif etrafına bakıyordu, şaşkınlık ve rahatsızlık karışımıyla. Her şey çok zengindi, bildiği hayattan çok uzaktı. Kemal kapıyı kapattı, paltolarını çıkarmalarını söyledi. Kız hemen itaat etti. Gözleri kocaman, devasa alanları, yüksek tavanları, parlak yüzeyleri inceliyordu. Elif paltoyu yavaşça, tereddütlü çıkardı.
Sade gri bir kazak ve kot pantolon giyiyordu. Bitkin görünüyordu. Gözlerinin altında gölgeler vardı. Elleri hafifçe titriyordu. Kemal onları salona götürdü. Kanepeyi işaret etti. Oturdular. Kız annesinin yanına sokuldu, hala altın kutuyu tutuyordu. Uzun süre kimse konuşmadı. Sessizlik yoğundu, ağırdı, söylenmemiş sorular ve açıklanmamış hikayelerle doluydu. Sonunda Kemal karşılarına oturdu. Elif'e bakmıyordu, kıza bakıyordu. Yüzünün her ayrıntısını inceliyordu. Göz rengini, burun şeklini, saçlarının omuzlarına düşüş şeklini ve onu gördü. Kendini gördü, yüzünün çizgilerinde, dünyaya bakış şeklinde. Kalbi hızlanmaya başladı. Nefesi hızlandı. Artık görmezden gelemezdi. Elif'e doğrudan sordu. Bu kızın onun kızı olup olmadığını sordu. Elif hemen cevap vermedi. Bunun yerine kızına baktı, saçlarını nazikçe okşadı, sonra başıyla onayladı. Evet dedi. İsmi Ayşe olan kızın onun kızı olduğunu, Elif İstanbul'u terk ettikten 8 ay sonra doğduğunu, Elif onu tek başına yetiştirmeye çalıştığını ama şimdi artık dayanamadığını. Kemal etrafındaki duvarların çöktüğünü hissetti. Hayatı hakkında bildiği her şeyin yalana dönüştüğünü hissetti. Bir kızı vardı. 5 yıl boyunca bir kızı vardı ve hiçbir şey bilmiyordu. Neden diye sordu. Neden ona söylemediğini, neden kaybolduğunu, neden onu baba olma hakkından mahrum ettiğini. Elif gözlerini kapattı. Gözyaşları yanaklarından aşağı süzüldü. Gençti dedi, korkmuştu. Kemal'in onsuz daha iyi bir hayatı olacağını düşünmüştü. Onu yük olmak istemediğini. Ama şimdi yıllarca mücadeleden, 3 işte çalışmaktan, Fatih'te ısıtmasız küçük bir dairede yaşamaktan, umutsuz yaşamaktan sonra şimdi tek başına başaramadığını kabul etmeliydi. Ve yılbaşı gecesinde gidecek yeri olmadığında bir zamanlar sevdiği adamı hatırladı ve ona geldi, sevgiyle değil ama umutla. Kemal Elif'e, sonra Ayşe'ye baktı ve kafasında bir savaş yaşandı. Bir parçası onları kapı dışarı etmek istiyordu, ona yaptıkları için, kaybettiği yıllar için. Ama başka bir parça, varlığını bile bilmediği bir parça, küçük kıza bakıyordu ve ikinci bir şans görüyordu. Aile görüyordu. Arzuladığı ama asla sahip olmadığı her şeyi görüyordu. Kemal hemen karar vermedi. Bunun yerine ayağa kalktı, mutfağa gitti ve yemek hazırlamaya başladı. Elleri mekanik otomatik hareket ediyordu. Sanki bir şeyler yapmak, herhangi bir şey kafasındaki kaosu durdurabilirmiş gibi.
Elif ve Ayşe salonda oturdular. Kız keşfetmeye başladı, şeylere nazikçe dokundu. Sanki onları kırmaktan korkuyormuş gibi. Köşedeki devasa yılbaşı ağacının önünde durdu, gümüş ve altın süslerle dekore edilmiş, mükemmel simetrik, mükemmel soğuk 2 metrelik ağaç. Ayşe annesine baktı ve yaklaşabilir miyim diye sordu. Elif başını salladı, kız ağaca yaklaştı, küçük parmakları dallara nazikçe dokundu, sanki kutsalmış gibi. Tepedeki yıldıza baktı ve gözleri parladı. Mutfakta Kemal yemeği ısıtıyordu. Düşünceleri dönüyordu. Bir kızı vardı, 5 yaşında bir kız, onu hiç tanımayan çocuk. Kelimenin ne anlama geldiğini anlamadan ona baba diyen çocuk. Öfke hissediyordu, ihanet hissediyordu. Ama başka bir şey de hissediyordu. Daha sıcak bir şey. Yıllardır hissetmediği bir şey. Aidiyet hissediyordu. Birlikte masada yemek yediler. Kemal levrek, börülce salatası, baklavayla tabaklar getirdi. Sipariş ettiği ama yemediği yemekler. Elif yavaşça, minnettarlıkla yedi. Ayşe uzun zamandır sıcak bir şey yemeyen bir çocuğun coşkusuyla yedi. Yemek boyunca Kemal soru sormaya başladı. Nerede yaşadıklarını sordu. Elif Fatih'te küçük bir dairede dediler. Tek oda. Bu kış ısıtma yok çünkü faturaları ödeyememişti. Nerede çalıştığını sordu. Geceleri ofisleri temizlediğini söyledi. Sabahları kafede yardım ediyordu. Bazen evden iş alıyordu. Çeviriler, düzeltmeler. Ayşe'yi sordu. Elif Ayşe'nin devlet anaokuluna gittiğini söyledi. Akıllı bir kız olduğunu. Çizmeyi, şarkı söylemeyi, hikaye anlatmayı sevdiğini, Elif'in sahip olduğu her şey olduğunu Kemal dinledi ve her kelimeyle anlamaya başladı. Mücadeleyi anladı, acıyı anladı. Elif'in neden yılbaşı gecesinde ona geldiğini anladı. Ama neden onu terk ettiğini hala anlamıyordu. Yemekten sonra Elif Ayşe'yi kanepeye yatırdı. Kız neredeyse anında uyudu. Günden, sıcaklıktan ve dolu karnından bitkin. Elif onu Kemal'in yatak odasından getirdiği battaniyeyle örttü. Sonra Kemal ve Elif odanın karşı taraflarında oturdular. Yılbaşı ağacı ışıkları yüzlerine yumuşak bir parlaklık veriyordu. Dışarıda kar daha yoğun yağmaya başlamıştı, İstanbul'u sessiz beyaz bir yorgan örtüyordu. Kemal sonunda saatlerce kendisini yiyen soruyu sordu. Neden onu terk ettiğini sordu. Neden tek kelime etmeden kaybolduğunu, neden ona şans vermediğini. Elif ona bakmıyordu. Bunun yerine uyuyan Ayşe'ye bakıyordu.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Ve konuşmaya başladı. 18 yıl önce farklı bir insan olduğunu söyledi. Gençti, sadece 22 yaşında. Edebiyat okuyordu. Kemal, öğrenim ücretini ödemek için 3 işte çalışan, hırslı bir bilgisayar mühendisliği öğrencisiydi. Tesadüfen tanıştılar. Hızla aşık oldular. Ama sonra ailesi ilişkiyi öğrendi ve reddettiler. Kemal'in geleceği olmadığını söylediler. Çok fakir olduğunu, hayatını mahvedeceğini, onu terk etmesini talep ettiler. Elif reddetti ama aile onu reddetti. İletişimi kestiler. Finansal desteği durdurdular. Ve Elif genç ve korkmuş, tek başına hayatta kalmaya çalıştı. Sonra hamile olduğunu keşfetti ve panik onu sardı. Kemal'in kendi hayatta kalma mücadelesi verdiğini biliyordu. Ona bunu yükleyemeyeceğini biliyordu. Bu yüzden kaçtı. İstanbul'dan ayrıldı. Telefon numarasını değiştirdi, kayboldu. Ve 5 yıl o seçimle yaşamaya çalıştı. Ama şimdi Ayşe babası hakkında sorular sorarken, mücadele çok ağır hale gelirken, yalnızlık çok derin olurken Elif denemek zorunda olduğunu biliyordu. Ayşe'ye babasını tanıma şansı vermek zorundaydı. Kendi hatalarını kabul etmek anlamına gelse bile Kemal dinledi ve 18 yıl sonra ilk kez anladı. Affetmedi. Henüz değil ama anladı. Elif konuşmayı bitirdiğinde başını kaldırdı ve Kemal'in gözlerinde bir şey gördü. Yıllardır görmediği bir şey, acı gördü. Ama başka bir şey de gördü. Hala önem veren bir adam gördü. Her şeye rağmen kayıtsız olmayan bir adam ve çok uzun zamandan beri ilk kez yıllardır hissetmediği bir şeyi hissetti. Umut. Elif kanepede uyandı. Bir süre nerede olduğunu bilmiyordu. Sonra her şey geri geldi. Yılbaşı, daire, Kemal. Ve Ayşe yanında hala uyuyor, sıcak ve güvende. Pencereden zayıf kış ışığı süzülüyordu. Kar yağmayı durdurmuştu ama İstanbul kalın beyaz bir örtüyle kaplıydı. Her şey temiz görünüyordu, yeni. Elif Ayşe'yi uyandırmamak için dikkatlice ayağa kalktı. Pencereye yürüdü ve şehre baktı. Yıllardır böyle güzel bir manzara görmemişti. Yıllardır kendini bu kadar güvende hissetmemişti. Arkasında ayak sesleri duydu. Döndü. Kemal kapı eşiğinde duruyordu. Sade gri bir kazak ve koyu pantolon giymiş. Önceki geceden farklı görünüyordu. Daha az gergin, daha az kapalı. Kahvaltı hazırladığını söyledi. Onu mutfağa davet etti. Sessizlik içinde yediler. Menemen, taze simit, çay, basit şeyler. Ama Elif için bir ziyafet gibiydi. Kemal sonunda sessizliği bozdu.
Bütün gece düşündüğünü söyledi. Ayşe'yi düşündü, Elif'i, geçmişi, geleceği, olanları değiştiremeyeceğini söyledi. Kaybedilen yılları geri getiremezdi ama bundan sonra ne olacağına karar verebilirdi ve karar vermişti. Elif'e Ayşe'yi tanımak istediğini söyledi. Hayatının bir parçası olmak istiyordu. Ama böyle değil, bir gün için değil, bir ay için değil, doğru yapmak istiyordu. Onlara daha iyi bir ev bulmaya yardım edeceğini teklif etti. Ücretli, ısıtmalı, güvenli. Elif'in daha iyi bir iş bulmasına yardım edeceğini, Ayşe'ye ihtiyaç duyduğu her şeyi sağlayacağını, eğitim, bakım, istikrar. Ama karşılığında tek bir şey istiyordu, zaman istiyordu. Kızını tanımak için zaman, ilişki kurmak için zaman, asla şansı olmadığı baba olmak için zaman. Elif dinledi, gözlerine gözyaşları doldu. Bunu beklemiyordu. Öfke bekliyordu. Reddetme bekliyordu. İyilik beklemiyordu. Başını salladı, kabul ettiğini söyledi. İsteyebileceği her şeyin bu olduğunu söyledi. Sonraki günler boyunca Kemal hayatını dönüştürdü. Elif ve Ayşe için Bebek'te bir daire buldu. 3 oda, güneşli, park manzaralı. Bir yıl için peşin ödedi. Mobilya aldı, buzdolabını doldurdu. Her şeyi hazır yaptı. Elif'in şirketinde iş bulmasına yardım etti. Temizlikçi olarak değil, idari koordinatör olarak. İyi maaşlı, makul saatlerle, saygın bir iş. Ve Ayşe ile zaman geçirmeye başladı. Başlangıçta kız utangaçtı. Bu büyük adamın etrafında, aniden babası olan adamın etrafında nasıl davranacağını bilmiyordu. Ama Kemal sabırlıydı. Onu parklara götürdü, kitaplar aldı, hikayelerini dinledi, oyunlar oynadı. Ve yavaşça gün gün Ayşe açıldı. Gülmeye başladı, elini tutmaya başladı, tereddüt etmeden ona baba demeye başladı. Ve Kemal 18 yıldır bilmediği bir şeyi keşfetti. Hayatının anlamı olabileceğini keşfetti, mutlu olabileceğini, sevebileceğini. Ama tam her şey yoluna girmiş, Kemal ikinci şansa inanmaya başlamış gibi görünürken, geçmiş onu takip etmek için geri döndü. Bir avukattan telefon aldı. Elif'in annesi 18 yıl önce onları ayıran kadın her şeyi öğrenmişti. Ve Ayşe için velayet davası açmak istiyordu. Kemal ofisinde oturuyordu, telefonu tutuyordu, az önce duyduklarına inanamıyordu. Elif'in annesi Fatma Kaya, Ayşe için velayet başvurusu yapmıştı. Elif'in çocuk yetiştirmeye ehil olmadığını iddia ediyordu. Yoksulluk içinde yaşadığını, Ayşe'yi tehlikeye attığını ve Kemal Aniden kızın hayatında ortaya çıkan yabancı bir adam olarak uygun değildi. Avukat Fatma'nın etkili avukatları olduğunu açıkladı. Parası vardı, bağlantıları vardı. İşleri çok zorlaştırabilirdi. Kemal gözlerini kapattı, eski öfkenin geri döndüğünü hissetti. Fatma, 18 yıl önce ilişkilerini mahveden kadın, Elif'i aile ve aşk arasında seçim yapmaya zorlayan kadın ve şimdi tekrar her şeyi elinden almak için geri geliyordu. Ama bu sefer Kemal çaresiz bir öğrenci değildi, güce sahip bir adamdı, kaynaklara, kararlılığa, tarihin tekrar etmesine izin vermeyecekti. O akşam Elif'le buluştu. Ona telefonu anlattı, gözlerinde korkuyu gördü. Ayşe'yi kaybedeceği korkusu, inşa ettikleri her şeyin çökeceği korkusu. Ama Kemal elini omzuna koydu. Buna izin vermeyeceğini söyledi. Savaşacaklarını söyledi. Birlikte. Ve Elif 18 yıl sonra ilk kez yalnız hissetmedi. Sonraki haftalar zordu. Mahkemeler, duruşmalar, yasal savaşlar. Fatma İstanbul'a geldi, avukatı her noktada bastırdı, her kararı sorguladı, Elif'i sorumsuz anne, Kemal'i fırsatçı yabancı olarak resmetti. Ama Kemal'in Fatma'nın olmadığı bir şeyi vardı, gerçek. Elif ve Ayşe'nin hayatını nasıl değiştirdiğinin kanıtlarını sundu. İstikrarlı evi gösterdi, istikrarlı işi, istikrarlı geleceği, Ayşe'nin anaokulundan kızın ne kadar mutlu ve iyi uyum sağladığını söyleyen raporları gösterdi ve en önemlisi orada olduğunu gösterdi, bağlı olduğunu, baba olduğunu. Hakim dinledi, belgeleri inceledi, Kemal'e, Elif'e ve Ayşe'ye baktı ve sonra kararını verdi. Fatma velayet almadı, Ayşe Elif'le kalacaktı. Ve Kemal tam ebeveyn haklarıyla yasal olarak baba olarak tanınacaktı. Bir zaferdi. Ama bundan daha fazlası bir doğrulamaydı. Ailenin kan veya geçmişle tanımlanmadığının doğrulaması, sevgi, bağlılık ve varlıkla tanımlandığının. Karardan sonra Kemal, Elif ve Ayşe mahkemeden çıkarken Ayşe Kemal'in elini tuttu ve kalbini sonsuza kadar değiştirecek bir şey söyledi. Şimdi gerçek bir aile olup olmayacaklarını sordu. Sonsuza kadar. O yılbaşından bir yıl geçti. Her şeyi değiştiren yıl. Kemal artık Bebek'teki dairesinde yalnız yaşamıyordu. Elif ve Ayşe mahkeme davasından 3 ay sonra taşınmıştı. Başlangıçta sadece pratikti. Yakın olmak, aile hayatını koordine etmek daha kolaydı. Ama yavaşça daha fazlası oldu. Ev oldu. Ayşe'nin artık kendi odası vardı. Favori rengi pembeyle boyanmış, tavanda geceleri parlayan yıldızlar. Anaokulunda yaptığı kitaplar, oyuncaklar ve çizimlerle dolu. Elif Kemal'in şirketinde çalışıyordu ve gelişiyordu. Organizasyon ve proje yönetiminde yetenek keşfetti. İnsanlar ona saygı duyuyordu. Yıllardır ilk kez değerli hissediyordu. Ve Kemal Kemal baba olmanın ne demek olduğunu keşfetti. Sadece para veya güvenlik sağlamak değil, orada olmak, uyku öncesi hikayeleri dinlemek, anaokulu gösterilerine gitmek, bisiklete binmeyi öğretmek, düşüşlerden sonra gözyaşlarını silmek, küçük zaferleri kutlamak, koşulsuz sevmeyi keşfetti. Başka bir yılbaşı geldi. Ama bu sefer her şey farklıydı. Daire hayatla doluydu. Ayşe etrafta koşuyor, gülüyor, kendi el yapımı süslerle yılbaşı ağacını dekore ediyordu. Elif mutfakta pişiriyordu, eski Türk şarkıları söylüyordu. Kemal yardım ediyordu, elleri unla kaplı, kalbi her zamankinden daha hafif. Masada birlikte yediler. Levrek, börülce salatası, baklava, bir yıl öncekiyle aynı yemekler. Ama bu sefer farklı tadıydı. Ev tadıydı. Yemekten sonra yılbaşı ağacının yanına oturdular. Ayşe heyecanla parlayan gözlerle hediyeler açtı. Kemal ve Elif yan yana oturdu, kızlarına bakıyordu, kalpleri dolu. Ve sonra Ayşe Kemal'a kırmızı kurdelayla bağlanmış küçük altın bir kutuyla yaklaştı. Bir yıl önce getirdiği kutuyla aynı. Ona bunu bir yıl önce vermek istediğini ama asla açma şansı olmadığını söyledi. Şimdi zamanıydı. Kemal kutuyu aldı, titreyerek açtı. İçinde bir çizim vardı. El ele tutuşan üç kişinin çizimi. Bir adam, bir kadın ve bir kız. Üstte düzensiz çocuk yazısıyla yazılmış. Ailem. Kemal gözlerine gözyaşlarının geldiğini hissetti. 18 yıldır ağlamamıştı ama şimdi kendini tutamadı. Ayşe'ye sarıldı, Elif'e sarıldı ve çok çok uzun zamandan beri ilk kez tam hissetti. Akşam geç saatlerde Ayşe uykuya daldıktan sonra Kemal ve Elif pencere önünde oturdu karlı İstanbul'a bakarak. Elif sessizliği bozdu. Özür dilediğini söyledi. Her şey için, geçmiş yıllar için, verdiği acı için. Ama Kemal başını salladı. Özür dilemesine gerek olmadığını söyledi. Geçmişin onları buraya getirdiğini söyledi. Bu ana. Ve şimdi sahip olduklarını kaybetmek anlamına gelecekse hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini. Elif ona baktı ve gözlerinde 18 yıldır görmediği bir şey gördü. Sevgi gördü. Yıllar önceki genç, saf sevgi değil ama olgun, derin, gerçek sevgi. Ve Kemal bir yerde avukatlar ve balıklar arasında, gözyaşları ve kahkahalar arasında, kaybolup bulunma arasında ve sadece bir kız bulmadığını fark etti. Kendini de buldu. Bazen en iyi hediyeler en beklenmedik anlarda gelir. Bazen aile kan yoluyla değil seçimle bulunur. Bazen yalnızlık büyük bir jestle değil, küçük bir kapı çalışıyla sona erer. Kemal Yılmaz 18 yılbaşını yalnız geçirdi. Ama 19.sü her şeyi değiştirdi. Çünkü her şeye sahip olduğunu ve aynı anda hiçbir şeye sahip olmadığını düşündüğü gece, yalnız bir anne ve kızı kapısını çaldı.
Ve ona hayatın gerçekte ne olduğunu hatırlattılar. Para değil, başarı değil, sahip olduklarınız değil, onunla paylaştıklarınız. Ve şimdi Kemal'in gerçekten ihtiyaç duyduğu her şeye sahipti. Bir ailesi vardı. Bu hikaye sizi etkilediyse bir yorum bırakın. Birinin duyması gerektiğini düşünüyorsanız paylaşın. Çünkü her kurtuluş hikayesi anlatılmayı hak ediyor.